Olay Fuzuli Caddesi'nde bulunan özel bir lisede meydana geldi. 17 yaşındaki lise son sınıf öğrencisi M.İ., okulun teras katındaki tuvalette silahla kendisini vurdu. Silah sesi üzerine içeri giren öğrenciler M.İ'yi kanlar içinde görünce durumu hemen sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen 112 ekipleri ağır yaralı genci Malatya Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. 17 yaşındaki yaralı genç ilk müdahale yapıldıktan sonra ameliyata alındı. Ameliyatının devam ettiği öğrenilen M.İ'nin hayati riskinin sürdüğü belirtildi. M.İ'nin iddiaya göre kız arkadaşından ayrıldığı için intihar ettiği öğrenildi. Polis olayın yaşandığı okulda inceleme yaptı. Okulda eğitim gören diğer öğrenciler ise olayın şokunu uzun süre atlatamadı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
O şeyler de karar defterleri de noterde Güney çıkmadı. Deniz Havalanı'nda ve ödemesini yapmıştı.